Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Benim uzaylı Marslı canım abonelerim. Tabii ki ben de uzaylıyım arkadaşlar. Yeni bir telefon aldım. Normalde çok yorgundum, video çekmeyecektim ama bu mutluluğumu sizinle paylaşmak istedim. Umarım size benim telefonumun bin katlı daha iyi bir telefon nasip olur. Ee, telefonumun markası Oppo bir şeyin Lite ama unuttum. Açıklama kısmına yazarım arkadaşlar. Acun Ilıcalı'nın reklam yaptığı telefon. yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası var. sekiz gigabayt RAM'i var arkadaşlar. Çok güzel bir telefon. Artık canlı yayın yapabileceğiz. Tabii ki eski telefonumu da çok özledim. Onunla çok güzel vakitler geçirdik. Tabii yirmi, on sekiz bin altı yüz abone olduk. Umarım yirmi bin abone oluruz. Bu yeni telefonumuzda da nice güzel kardeşlerimize ulaşırız. Böyle ailemiz büyüsün istiyorum. Çok güçlü bir aileyiz tabii ki de. Daha daha güçlü olalım istiyorum arkadaşlar. Şimdi bugün bu videomuzda yeni telefonumuzu deneyeceğiz. Tuş ayarlarımızı yapacağız ve Brawl Stars oynayacağız. Clash of Clans köyümü de göstereceğim size. Ama ondan öncesinde bir açıklamam var. Takım kaptanımız Erol abi şu anda birinci oldu. Yani PlayStation'ı alacak gibi görünüyor. Rakibine üç milyon taraftar fark attı. Bizim takım kaptanımız, bir de Ata var. Ata'yı tam tanışmadım bilmiyorum ama birlikte başardılar. Bu başarı ikisinin başarısı. Hop şöyle bir göstereyim size. Tebrik ediyorum. Yani takımca gurur duyduk arkadaşlar. Videomuzda tebrik etmek istedim. Hemen gelelim ve maçımıza girelim artık. Yeni telefon aldığımıza göre uzaylı takımlarımızı açabiliriz. Maçlarımızı yapabiliriz. Yani P U B G oynayabiliriz. İstediğimiz her oyunu oynayabiliriz. Yani eski telefonum, bundan bir önceki telefonumun on sekiz gigabayt hafızası vardı. otuz dakikadan uzun video bile çekemiyordum yani arkadaşlar, biliyorsunuz. Gök Türk diye birisi bak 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 hemen şımarıyor bak, hemen hemen emoji bak, ırdı kırık bot senin. Bu bot arkadaşlar muhtemelen, bak bot yani. Ben şimdi sana göstereceğim tabii ki, tam ısınamadım telefona. Gel bakalım. Bu arada isteklerinizi onaylayamıyorum, bir problem oluyor. Barış abi benden daha fazla giriyor hesaba. Söyledim, onaylayacak her girdiğinde. Lan üç bir yeniliyor muyum ben şimdi sana? Tabii eski telefonumu hafife almıyorum. Biz onunla ne makrocuları yendik, biz onunla ne koldan oynayanları yendik. Yakında biz de makroya geçeceğiz. Durun bakalım, yargı zamanı başlamadı daha. Tabii ki yargı zamanı başlayacak. Botlarla da dört parmak oynamayın. Kesinlikle iki parmak arkadaşlar. Bak bak bak, tüm özellerini açıyor. Niye? Niçin? Çünkü siz özel güç kullanmanız lazım. Özel güçleriniz bittikten sonra para harcayıp elmas vermeniz lazım. Beşinci golümüzü yazdık. Ben sana on fark atmaz mıyım? O emojileri ben sana bak şimdi ırdı kırık şımarık seni. Nasıl şımarmış bu arkadaşlar, görüyor musunuz? Penta Army takımından bak ben sana neler yapacağım. Şu botu görünce arkadaşlar yenin yani, on fark atın. Şımarık bot bu arkadaşlar. Bak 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 ya. İlk defa bu kadar çok emoji atan bir botla karşı karşıyayım ya. Lan sana ben on fark atmaz mıyım? Seni yedim yani, bitirdim. dokuzuncu golümüzü yazdık arkadaşlar. Bak ya şuna. Senin var ya, sana konuşma iki ile bu sahada bam bam ıssız bir gecede abonelerimle seni yine yakalarsam yine bam bam. Irdı kırık seni. Arkadaşlar bakın nickini bunun S S alın. Bu bot, bu botu görürseniz bunu affetmeyin ya. Manyak psikopat ya seni. Dur şimdi. Sana Mars'tan kızıl toprak getirip seni kızıl toprağa gömeceğiz yani, haberin olsun.
on ikiye dört oldu. on fark atacağımı söylemiştim. Gel şöyle. <laughs> Allah'ım yirmi bir saniye üç tane daha. Sana ben on fark atacağım. Tamam mı? Bak bak emojilere bak ya. Yardırıyor resmen. Sana ben on fark atacağım. Şöyle on fark attık. Hatta atabildiğimiz kadar atalım. on altıncı golümüzü yazdık. Lan resmen emoji makinesi bu. Hayatımda böyle bir bot ilk defa gördüm ya. Al bakalım o zaman. on sekizinci golümüzü de yazdık. on dokuzuncu golümüzü de yazdık arkadaşlar. on dokuz altı oldu. Taktik bu, üzerinize gelecek. Bir tane vuracaksınız, gol zaten. Ama yani hayatımda bu kadar bu oyunu oynadım. İlk kez böyle emoji atan bir botla karşı karşıyayım. Hani iki üç tane atıyorlardı normalde de bu kadar çok atmıyorlardı. Hemen gelelim. Kızıl ejderimizi alalım, tamam mı? Sağ kolumuz olan yıkım lordunu alacağız. Gel bakalım canım benim. Maçımıza başlayalım şöyle. Bu arada yine videomuza özel enerji içeceği aldım. Arkadaşlar abonelerim yazıyor abi çok zararlı içme diyorlar ama ben çok seviyorum. Şu Burn'un büyük kırmızı enerji içeceklerinden alıyorum arkadaşlar. üç dört günde bir içiyorum zaten. Ne kadar zararlı olabilir ki bilmiyorum ama yine de zararlıdır tabii ki. Yeni bir botla karşı karşıyayız. Bakın bu fazla emoji atmıyor. Bizi buzlandırdı, dondurdu. Bak böyle efendi ol yani, az önceki ırdı kırık arkadaşım beni cinlendirdi yani, haberin olsun. Arkadaşlar o ırdı kırıkla karşılaşırsanız videosunu S S'ini alın. Şöyle iki bir yaptık. Tuş ayarlarımız şu an sabit kalsın. Bence iyi yani, ben beğendim. üç bir. Yine kötü başladık maçımıza. Gel gel gel. Hop lan çıldıracağım şimdi. Evet dört iki. Sakin olun arkadaşlar. Sakın yeniliyorum diye baskı uygulamayın. Zaten o hata yapacak. Bakın dört üç oldu. Atacak onu, atsın, at bakalım. Lan atamıyormuş. Dur bakayım. Kırayım da ben atayım o zaman. Sen atamıyorsan. Evet dört dört. otuz sekiz saniye. beş dört. Sence ben o golü sana attırır mıyım ha? Sana soruyorum şimdi. Top nerede ki? Tamam güzel. altıncı golümüzü yazdık. Yine sakin oynuyoruz. Hop şöyle yedinci golümüz gelecekti, gelmedi. yedinci golümüzü de yazdık. Sakin olun arkadaşlar. Bak şöyle hop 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 sakin. Bekle, gel gel gel, gelecek zaten, vuracaksınız. Şöyle sekizinci golünüzü yazacaksınız arkadaşlar bu ırdı kırıklara. Bunlara ben ırdı kırık diyorum çünkü hak ediyorlar.
Şöyle dokuzuncu golümüzü de yazdık. Özel güçlerinizi harcamayın. Boşuna kullanmayın. Sakin olun ve maçı kazanın. Zaten en fazla ne kadar atacaklar ki özellerle. Bu maçımız da bitti. Hemen böyle bir geri gelelim. Maçın oyuncusuna girer miyiz? Bakayım elmasımıza. yüz yirmi dört elmasımız var. Bir de yeni telefonumuzda maçın oyuncusunu denemek istiyorum. Hemen hemen oyna diyelim. Arkadaşlar çok yorgundum. Ama mutluluğumu paylaşacağım tek bir yer var. O da sizlersiniz yani. Benim canım ailem. Hemen video çekmek istedim. Şöyle bir dördüncüye basalım. Kırmızıyı barajona kadar bilmiyorum yer miyiz? Yersek çıkacağım yani. altmış elması gördüğüm an çıkıyorum. Hatta otuzdan sonra şansımız olmuyor mu? Durun hesaplarız onu. Şöyle bir birinciye basalım. iki elmas geldi. Baraj beşe kadar kırmızı yemedik. Dördüncüye bastım. Kazı kazan geldi. Tamam. Şurada bir ikinci diyelim. Yine kırmızı yemedik. Korkarak oynuyorum çünkü acayip derecede kırmızı yiyorum. Ben mi kötü oynuyorum? Size de böyle mi oluyor? Cidden ya, yorumlara yazın, merak ediyorum. Bu arada yorumlara telefonlarınızın markasını da yazın, merak ediyorum. Yine söylüyorum, umarım hepinizin, yani benim tüm abonelerimin bu telefondan bin katlısı olsun. Ya Porsche'niz olsun, Lamborghini'niz olsun arkadaşlar. Sizi o kadar seviyorum ya. üç elmas geldi. Kırmızı yemedik, çok güzel. ikiye basacağım, yine kırmızı yemedik. Tamam, baraj ona kadar kırmızı yemedik. üçe bastım. Sıradan paketimiz var. Tamam. Şimdi bire mi bas? dörde basacağım. Kırmızı yemedik. Hala yemedik. Vay be, şu an bir şoktayım arkadaşlar. Sonunda yedik. Tamam. Son bir kırmızı yeme hakkımız var. Baraj on beşi de gördük mü tamamdır. Dördüncüye bastım. iki bin iki yüz elli bir altın. İkinciye bastım. Güzel, sekiz zümrüt. Baraj on beşte de bir üçüncüye basarım. Yetenek paketi geldi. Tamam. yirmiyi görebilir miyiz? Göreceğiz mi? Hadi bakalım. yirmiyi göreceğiz bence. Şöyle dörtte kırmızı yedik. Bence daha fazla gitmeyelim arkadaşlar. Daha fazla gitmeyelim çünkü kırmızıyı yersek göreceğiniz gibi böyle şeyler olur. Siz sakın benim yaptığımı yapmayın. Bekleyin, hemen Brawl Stars'a giriyorum. Bakalım orada neler yaşayacağız. Hemen geliyorum arkadaşlar. Oyunumuza giriyoruz şu an. Evet arkadaşlar, sizlere I D'mi söyleyeyim. Zaten görüyorsunuz. Beni ekleyebilirsiniz. Ee, kulüp açacağım. Sizlere özel bir kulüp açacağım. Şu an açabilir miyim hatta? Kulübüme iste, yani gelenler gelsin. Kulübün adı tabii ki Konuşma olacak. Şöyle büyük harflerle. Bir dakika. Lan telefonu tam çözemedim. Hatta öyle yapmayalım ya. Y T B Y T B Y T B Uzaylı Ömer mi yapalım? <laughs> Uzaylı Ömer ne ya? Şunu büyüteyim de. Alışamadım. Böyle yapacağız. Başka yolu yok.
Ömer Temel sığıyor mu? Sığmıyor, tamam. Açıklamaya uzaylılar gelebilir. Bir dakika. Sadece uzaylılar gelebilir. Gelebilirler. Tamam. Katılım aile dostu diyor. Kapalı açık diyelim. Tamamdır. Rozetimizi de değiştirebiliyormuşuz. Şuradaki hmm, şu şunu alacağım ya. Rozetimiz de bu olsun. Oluşturduk arkadaşlar. Tamam. Kulübümüze isteyen herkes gelebilir. Tamamdır. Şöyle bir geri gelelim. Madem B var hesabımızda, bu arada hesabımı göstereyim size. Bütün savaşçılarımız var arkadaşlar. Hop şöyle inelim aşağıya. Yeni telefonumuzda B ile değil de durun Dynamike'la oynayacağım ya. Hatta ödül avında oynayalım. Şöyle bir ödül avına girelim. Bakalım. Yani iyi oynayamayabilirim. Çünkü ilk kez şu anda Brawl Stars oynayacağım. Yeni telefonumuzda. Bakalım başımıza neler gelecek. Buradan birinci olarak çıkabileceğiz mi arkadaşlar? Dynamike'ın ultisi o kadar hoşuma gidiyor ki böyle adamların tam kafasına arkadaşlar konuşma deyip atıyorum. O kadar mutlu oluyorum ki attığım zaman. Şuraya şuraya hızlı bir şekilde atalım bakalım. Bak şurada bir şey var. Dur bakayım. Şuraya bir tane daha yollayalım. Şu an üç sıfır öndeyiz. Hop gelme fazla. Bak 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 bak. Irdı kırık sen nereye geliyorsun? Irdı kırık. Onu da indirdik arkadaşlar. Burada yine pusuda birisi var. Ultimizi kullanacaktım. Kullanmadım. Durun şimdi şurada biri var. Ona bir ulti gönderdim. Orayı patlatalım da bunlar saklanmasın. Bak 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 beni dondurdu ya. Bak beni dondurdu arkadaşlar ya. Sen görürsün Dynamike. Bekle geliyorum. Bekle şimdi. Beni harbiden sinirlendirdi şu an. Şunu A B N Arslan kimse onu korumamız lazım dedim. Resmen şu an var ya. Şu an çok büyük tehlikedeyiz. Şuna iki tane atalım. Fazla yaklaşma, adamın asabını bozmayın. Sen nereye geliyorsun? Bana şu anda bir ulti lazım. Şunun kafasında patlatacağım şimdi. Bekleyin arkadaşlar. Şunların tam kafasında şu an patlatacağım. Şunu gelmedi ama gelecek şimdi. O da bana gönderdi ulti. Aman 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 aman. Kaç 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 kaç. Şu an ne yapacağımı şaşırdım. Oy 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 oy. Ortalık karıştı arkadaşlar. Neler oluyor şu an? Bekleyin. Bekleyin şimdi durun. on iki on bir öndeyiz de. Buraya gel El Primo'cum. Şimdi içinden geçecekler senin. Buraya gelir misin lütfen? Lütfen gelir misin buraya El Primo? Bak çok giriyorsun. Allah'ım çıldırıyorum ya. Piper var. Piper da çok tehlikeli. Ultimi gönderiyorum. Hadi patla artık. Çok güzel arkadaşlar ya. İşte bu ya. Ulan ırdı kırıklar sizi. Kendinize gelin. Adamın asabını bozmayın. Tamam fazla şımarmayalım. Oy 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 oy. Geldi geldi. Çabuk çabuk Ömer çabuk. Şuraya bir tane daha at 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 at. Şöyle biraz adamlarımı korumam lazım.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Video çekmiş olduğumuz programın zaman tümleç ayarı on iki dakika bilmem kaç saniye ayarlıymış. Onu şimdi süresiz yaptım. Bundan dolayı zaman ajanını aldım artık ne alakaysa. Neyse, bir diğer videomuza kaldığımız yerden maceralarımıza devam edeceğiz. Bir gün kocaman bir aile olacağız. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Sizi gerçekten seven bir Ömer Temel var. Size gerçekten değer veren bir Ömer Temel var. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Muah. Utandım. Neyse. <laughs>